Rükudan kalkarken ne denir? Malik İbni Huveyris radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükudan başını kaldırdığı zaman Semiyallahu limen hamideh derdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İmam başını rükudan kaldırırken Semiyallahu limen hamideh dediği zaman siz de Allahümme Rabbena lekel hamd deyiniz. Zira kimin bu kavli, meleklerin kavline muvafakat ederse yapmış olduğu günahlar mağfiret olunur. Bu hususta Elbani rahimehullah şöyle diyor. Bu hadiste imama uyanın, Semiyallahu limen hamideh sözünü imamla beraber söylemeyeceğine dair delil yok. Aynı zamanda imamın Rabbena ve lekel hamd sözünü imama uyanla beraber söyleyemeyeceğine dair de delil yoktur. Ayrıca benim nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız, siz de öyle namaz kılın buyruğunun umum ifadesi de imama uyanın imamın söylediğini söylemesini gerektirir. Bu rivayetlerden anlaşıldığına göre tek başına kılanda, imama uyanda, rükudan doğrulurken Semiyallahu limen hamide ve Allahümme Rabbena lekel hamd der.
حيث لي فيها النجاة طاعة.